Evet.
Heh, tamam. Bunu böyle kapatalım. Sen çek bak dur bastır bastır bastır. Sen çek. Çek. Öğretmenim bakın şimdi ne güzel çıkıyor.
Bismillah. Evet, harika.
Öğretmenim biz bunu fare eseri olarak şey yaptık.
Aa, fareye benziyor, evet.
Kuyruğu. Fare.
Elinize sağlık.
Şimdi de bende.
Ali'ciğim.
Öğretmenim burada iki tane böyle şey hani böyle CD'yi koyarlar, böyle ucunda döner böyle CD.
Hı hı.
Böyle buradan şey bir şey çıkar ya, böyle ses çıkar oradan.
Anne bizimki fare gibi.
Ya şey, gramofon gibi bir şey mi diyorsun? Hı.
Onlara benziyor böyle.
Ona benzettin.
Bizimki fare oldu.
İyi, aferin oğlum. Hayal gücün güzel. Buyurun.
Çabuk.
Evet. Dur dur. Bir saniye.
Öğretmenim be. Benim eserim sabah geceden sabah.
Ahmet. Güzel.
Geceden
Akşam sefası mı? Oo, güzel. Bunu kim yazdı?
Kanka yüzümde şey var.
Denge, eline sağlık. Evet, Zeynep hala çalışmaya devam ediyor.
sabah verdiğim eserimi öğretmenim.
Ben resmin içinden geçtim.
Öğretmenim.
Evet.
Değilmiş.
Öğretmenim.
Öğretmenim yüzünde boya var mı? Var Mustafa, şurada. Kaşın oralarda var.
Kolay gelsin. Siz devam mı? Bakalım açtın mı? Aç bakalım Yasin. Böyle değişik bir şey çıktı.
Değişik bir şey yaptım.
Evet, güzel. Efendim?
Ben de beyaz yaptım.
He?
Öğretmenim.
Güzel, harikasın. Siz bu işi kaptınız ya maşallah.
Öğretmenim.
Efendim Filiz.
Açıyorum.
Aç, bir dakika, Filiz açıyor. Aç kızım. Bismillah. Oo! İplik baskısı. Güzel. Eline koluna sağlık kızım. Bilal, sen ne yaptın oğlum?
Abi şey Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Siz herhalde 10 oldu herhalde bence.
Evet. Ondan fazla oldu öğretmenim.
Evet. Güzel. Resim defteri kaldı mı? Sayfa.
Var var, daha bir sürü var.
Eylül siz kaç oldu kızım?
6-7 falan. Evet.
Bayağı oldu.
Öğretmenim ben topladım.
Neriman, çok sevdiniz bu işi.
Öğretmenim falan yaptı.
He? Ali kaç oldu senin?
Bayağı oldu öğretmenim. Bitiyor resim defteri.
5-6 oldu herhalde. Evet, Meliha çekiyor. Merakla bekliyoruz Meliha'nın çekişini.
Öğretmenim yanlışlıkla akciğer yaptım. Hadi şöyle akciğer yaptım. Yavaş çek.
Aç kızım, merak ediyoruz. Sabırsızlandık şu anda. Oo.
Oo.
Güzel.
Öğretmenim şimdi biz de çekiyoruz.
Evet.
Öğretmenim.
Bakayım. Oo, güzel.
Şuralar mahvoldu.
Öğretmenim suyu dökebilir miyim?
Koray'ınki o da. Eline sağlık oğlum. Berat sen ne yaptın? Son mu? Son mu? Çektiniz mi?
Öğretmenim sanat eserim benim. Siyah su.
Öğretmenim açıyoruz.
Bir saniye Berat açsın.
Hadi Berat.
Evet, merakla bekliyoruz.
Oo!
Kocaman sayfa küçücük çıktı. Olsun ama bir şeye benziyor ya. Gözü var onun.
Gözü şöyle olmuş.
Gözü var. Uzaylı o.
Öğretmenim dökebilir miyim bunu?
Uzaylı. Evet. Uzaylı yaptılar.
Öğretmenim dökebilir miyim bunu?
Oo, güzel.
Öğretmenim bunu dökmeye gidebilir miyim?
Hı-hı.
Öğretmenim açıyoruz.
Çekilin yoldan.
Eline sağlık kızım.